Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bursa'da panik anları yaşandı, şiddetli lodos çatıyı uçurdu. Bursa'nın Merkez Yıldırım ilçesinde bir iş yerinin çatısı şiddetli lodos nedeniyle uçtu. Bir kişi yaralandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Bursa'nın Merkez Yıldırım ilçesi Otosanti 32. caddedeki bir iş yerinin çatısı şiddetli lodos nedeniyle uçtu. Çatı 5 aracın üzerine düştü. Uçan çatı parçaları ise yoldan geçen bir vatandaşa isabet etti. Yaralanan vatandaş gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Çatısı uçan iş yerinin duvarında da çökme meydana geldi. Kentte lodos nedeniyle 4 iş yerinin çatısının uçtuğu, 19 araçta maddi hasar meydana geldiği bildirildi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.